Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım.
Dost ve kardeş Kazakistan'ın Ulaştırma Bakanı, Demiryolları İdaresi Başkanı Askar Mamin kardeşim, Almanya'nın değerli Büyükelçisi, Kanada'nın değerli Büyükelçisi, Çek Cumhuriyeti ve Ukrayna'nın konsolosları, çok değerli genel müdürler, yurt içinden, yurt dışından teşrif eden çok değerli misafirler, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Genel Sekreteri, bugün altıncısı gerçekleşen Uluslararası Demiryolu Raylı Sistemler Altyapı ve Lojistik Fuarı'nın açılışını birlikte gerçekleştiriyoruz. İlk fuarı Ankara'da açarken çok mütevazi şartlarda, sıkışık bir mekanda başlamıştık. O zaman bu fuarın, bu etkinliğin bu noktalara geleceğini doğrusu biz tahmin ediyorduk ama birçok dostumuz aynı tahmini yapamamıştı. Bunun çok ticari amaçlı derme çatma bir organizasyon olduğu hep konuşuldu. Ama bugün altıncısını düzenlerken yirmi bir ülkeden iki yüz altmışın üzerinde katılımcı olduğunu gördük. Bundan da büyük bir mutluluk duyduk. Burada sadece fuar düzenlenmiyor. Dolayısıyla üç gün boyunca demir yollarında serbestleşme, altyapı, üst yapı gibi konularla ilgili konferanslar yapılacak. kırkın üzerinde konuşmacı demir yollarının geleceğini anlatacak.
U I C'nin başkanı her zaman bu etkinliklerde bizimle beraber oldu. Demir yollarının bölgesel ve küresel farkındalığını oluşturmak, çevreci, ucuz ve her bakımdan emniyetli bir taşıma altyapısı olduğu konusunda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da her zaman küresel anlamda ciddi çalışmalar yapıyor. Ülkelerin standartlarını birbirine yakın hale getirmek, tarifeleri homojen hale getirmek ve demir yollarında özellikle sınır geçişlerindeki zaman kayıplarını önlemek işletmecilik açısından önemli konular. İşin bir de altyapı durumu var. Altyapıda yapılacak işler çok. Biz iki bin üç yılında göreve başladığımızda Türkiye'de demir yollarının altyapısıyla ilgili açıkçası manzara çok iyi değildi. bin dokuz yüz elli bir yılından beri ciddi anlamda yeni hat yapımı olmamış, aynı zamanda da mevcut altyapı yenilenmemiş. Dolayısıyla on bir bin kilometre civarında bir ağa sahip olan demiryollarımız bu ülkenin yükünü taşıması gerekirken ihmaller sonucu ülke demir yollarının yükünü taşımak zorunda kalmış. Ancak ortaya koyduğumuz kararlı politikalar ve projelerle başlangıçta yüksek hızlı tren, hızlı tren hatlarının yapımına bir yandan başlarken diğer yandan da el atılmayan bu altyapının elden geçirilmesi, yenilenmesi, sinyalli olmayan hatların sinyalli hale getirilmesi, elektrifikasyon miktarının arttırılması ve mevcut altyapının tamamen yenilenmesi. Geldiğimiz bu noktada, geçtiğimiz on yıla bakarsak on bir bin kilometrelik hattın on bin kilometresi tamamen yenilenmiş vaziyette.
Ayrıca yüzde beş seviyelerinde olan sinyalli hat miktarı yüzde otuzların üzerine çıkmış. Elektrifikasyonda yüzde otuz beşe gelmişiz. Ama bunu yeterli görmüyoruz. Hedefimiz gelecek sekiz on yıl içerisinde bütün hatları elektrikli, sinyalli hale getirebilmek. En azından yüzde seksenin üzerine çıkmak. Bununla da yetinmeyeceğiz. Aynı zamanda mevcut hatlarımıza ilave olarak konvansiyonel ve hızlı, yüksek hızlı hatlar olmak üzere on bin kilometrelik ilave bir demiryolu hattı yapımını gerçekleştireceğiz. Şu anda bu yolda çalışmalarımız devam ediyor. Şu ana kadar yaptığımız yüksek hızlı tren hattı bitirip işletmeye aldığımız bin iki yüz on üç kilometredir. Buna üç yüz altmış kilometrede konvansiyonel hattı ilave ettiğimiz zaman toplam bin beş yüz yetmiş kilometrenin üzerinde tamamen yeni yapılmış hattımız var. Ama aynı zamanda da üç bin kilometrenin üzerinde de fiilen çalıştığımız altyapısını yüzde ellilerin üzerinde tamamladığımız hatlarımız var. iki bin on sekize kadar, iki bin on sekizin sonuna kadar Genel Müdürün de ifade ettiği gibi bu devam eden projelerin tamamını bitireceğiz. Hedefimiz yolcu taşımacılığında hızlı, yüksek hızlı hatlarla nüfusumuzun yüzde elli beşine karşılık gelen kırk üç milyonun insanın yaşadığı on dört şehrimizi birbiriyle bağlamak. Bu birinci hedef. Yolcuyla ilgili hedef bu. Ama yükle ilgili hedefimiz daha iddialı. Orada da bütün hatların yenilenme işi tamamlandıktan sonra sinyal ve elektrifikasyon seviyesi arttırıldıktan sonra ve bu yılın ortalarından itibaren Özel sektörün de altyapıları kullanılmaya başladığından itibaren demir yollarındaki taşıma miktarımız bugün yirmi altı milyon ton. Bu rakamın üç beş yıl içerisinde yüz milyon tona çıkacağını hesap ediyoruz. Bu ne demektir? Demir yolu çeken ve çekilen araçların daha fazla ihtiyaç var demek. Daha fazla modern tren setlerine ihtiyaç var demektir. Daha fazla lojistik merkezlerine ihtiyaç var demektir. Yani demir yoluna, demir yolu altyapısına, üst yapısına önümüzdeki on yıl içerisinde sadece Türkiye'de yapacağımız yatırım kırk milyar doların üzerindedir. Bugüne kadar yaptığımız yatırım miktarı da aşağı yukarı yirmi milyar doları bulmuştur. Demek ki yapacak çok işimiz var. Onun için sadece olayı Türkiye olarak da görmememiz lazım. Değerli dostum, kardeşim Asker Momin, Çin'den başlattıkları orta koridorda kısa sürede müthiş bir yük hareketi imkanı sağladı. Bizim Hazar geçişinden sonra Bakü, Tiflis, Kars hattıyla beraber Kazakistan'ın ve Çin, Çin'in kuzeybatısının sisteme dahil olmasıyla birlikte Çin'den Balkanlara, Avrupa'ya, hatta Avrupa'nın kuzeybatısına kadar tarihi İpek Yolu tekrar etkin bir şekilde kullanılmaya başlanacak. Bunun için adım adım projeler ilerliyor. Kars, Tiflis, Bakü projesini bu yılın sonunda işletmeye alıyoruz. Böylece kayıp bir halkayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Marmaray'la da geçişi sağlayınca kesintisiz ver elini Çin'den Londra'ya. Böylesine bir altyapıyı gerçekleştirmiş olacağız. Değerli dostlar, Önümüzdeki orta ve uzun vadede dünyadaki demiryolu altyapısına, üst yapısına yapılacak yatırım miktarı bir trilyon dolar olarak hesaplanıyor. Bir trilyon dolar. Demek ki herkese çok iş var. Herkese yapacak iş var. Bunun için özellikle ve özellikle ben tedarikçi firmaları burada bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Basit ve kolay yolu tercih etmeyin. Yani malı satalım, ondan sonra işimize bakalım. Artık bu dönem bitti. Bundan sonra uzun vadeli stratejik işbirliğine ihtiyaç var. Belirli yerlerde teknolojiyi ve imalatı tutmanın demiryolu sektörünün bölgesel ve küresel anlamda gelişmesine bir faydası yok. Öyle değil mi Jean-Pierre? Artık her tarafa yaymamız lazım. O yüzden biz bir altyapı konusunda ciddi teşvikler yapıyoruz. Önümüzde bin yüz set yeni hızlı tren yapımı var. Bunun tek şartı var. Türkiye'de imalat yapmak. Müşterek imalat yapmak ve bu teknolojiyi buradan bölge ülkelerine, dünyanın başka ülkelerine kazandırmak, onların da istifadesine sunmak. Aslında bizim bu on yıl içerisinde bunun örneklerini gerçekleştirdik. Amerikan G E ile Tülomsaş bir ortaklık yaptı. Yapılan en son nesil lokomotifler İngiltere'ye, Amerika'ya, Avrupa'nın değişik ülkelerine ihraç edildi. Buna benzer ray imalatından tutun, bağlantı elemanları, travers vesaire birçok makas, bunlar da artık yerlileştirme konusu ciddi anlamda bir mesafe aldı. Yani demir yolları, altyapı, üst yapı, imalatları ile ilgili yerli bir ekosistem hali hazırda oluşmuş durumda. bin beş yüzün üzerinde demiryolu Sektörüne tedarik yapan yerli firmalarımız var. Yurt dışındaki benzer firmalarla ortaklık kurmuş vaziyetteler. Şu anda üç tane yerli firma metro araçları yapıp işletmeye başladı. Bizim amacımız şu: sadece biz yapalım, biz satalım derdinde değiliz. Bilgisi, görgüsü, teknolojisi ileri olan ülkeler, firmalar artık dünya küçüldü, küresel bir köy haline geldi. Bir araya gelelim. Bu teknoloji ile yoğun emeği birleştirelim ve bu sektörün bölgesel ve küresel anlamda yayılmasını hızlandıralım. Karayollarında ne kadar kazalarda insanlarımızı kaybettiğimizi görüyoruz. Artık rekabet dünyada, ticarette en önemli husus haline geldi. Çeşitli girdiler var. Bunlar içerisinde taşıma önemli bir kalem oluşturuyor. Taşımacılığın rekabet gücünü arttırmanın yolu da karayolu taşımacılığından üç buçuk kat daha ekonomik olan demir yoluna daha fazla önem vermekten geçiyor, daha fazla yatırım yapmaktan geçiyor. Bunun için her şey var. İnsan kaynağı var, teknolojik imkanlar var, altyapı var. <clears throat> Tek ihtiyaç nedir değerli dostlar? İşbirliği. Bölgesel ve küresel işbirliği. Bu fuar ve buna benzer organizasyonların amacı da dünyada ne oluyor, ne bitiyor, kim yeni bir şey yapmış, kim yeni bir proje üzerinde çalışıyor, nasıl işbirliği imkanları geliştirilebilir, bunların birbiriyle bilgi alışverişi, efendim tecrübe paylaşımları bu mekanlarda oluyor, bu gibi etkinliklerde yerine getiriliyor. Ancak benim bir tavsiyem var. Artık yavaş yavaş dünyada fuar enflasyonları olmaya başladı.
Birisi bir iş yapıyor, aa bu karlı iş, yan tarafa ben de bir fuar yapayım. Bu alışkanlıkları terk etmemiz lazım. Bir yapıp pir yapmak lazım. Onun için belki bundan sonra bu fuarları iki yılda bir yapmak daha doğru. Çünkü her yıl yapınca, birkaç yerde yapınca artık sıradanlaşıyor. Nasıl InnoTrans bir marka olduysa, bunun da ayrı bir marka olması için iki yılda bir, diyelim bir yıl InnoTrans, bir de efendim İstanbul Demiryolu Fuarı diye yapılırsa birbirlerini tamamlar ve buradan çok güzel ürünler, sonuçlar da ortaya çıkar. İnşallah organizatörleri bundan sonra bu yönde biraz kafa yormalarını faydalı olur diye düşünüyorum. Değerli dostlar, değerli misafirler, evet, daha fazla sözü uzatmaya lüzum yok. Türkiye olarak gerek yerlileştirme, gerekse millileştirme konusunda çok iddialı ve kararlı bir programımız var. Bölgede daha gelişmiş ülkelerin teknolojileriyle ihtiyacı olan ülkeleri bir araya getirmek ve böylece sektörün gelişmesi için insanlığın kardeşliği, huzuru, refahı için ürünleri daha makul seviyelerde sahiplenebilecek altyapıyı sağlamak. Demir yollarında arz açığı vardır. Bölgede var, dünyada var. Afrika'da hiç yok. Yeni yeni. Orta Doğu'da ciddi bir ihtiyaç var. Kafkaslardan Orta Asya steplerine, Uzak Doğu, Sincan bölgesine kadar çok büyük iş var. O yüzden de bu işin merkezi Anadolu topraklarıdır. Hem lojistik olarak hem insan kaynağı ve kabiliyeti olarak bu topraklar demiryolu sektörünün tarihsel ve geleneksel hakim olduğu topraklardır. O yüzden bundan sonraki yatırımcıların, sektörün önemli temsilcilerinin hesaplarını, kitaplarını, programlarını buna göre yapmalarını öneriyorum. Ve bugün altıncısını düzenlediğimiz Demiryolları Fuarı'nın gerçekleşmesinde katkıları olan başta organizasyon firması olmak üzere bütün destekleyen kuruluşlara teşekkür ediyorum. Yurt içinden, yurt dışından bu fuara ürünleriyle, bilgileriyle, tecrübeleriyle katkı sağlayan bütün dostlarımıza bir kez daha dünya şehri İstanbul'a hoş geldiniz diyor. Fuarın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, sizi bırakmayacağız efendim.